Sen, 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 bir de sen kalkın gidiyoruz.
Sen, Ahmet sen de gel. Bir de sen. Hayır sen değil, sen. Sen gelme lan Kuzey.
Ben ne yaptım size ya? Bileğimin hakkıyla iş arıyorum burada.
Sen ambargolusun aslanım.
Sana ne ambargodan? Kadıoğlu musun sen?
Tövbe tövbe tövbe. Ha da geldi senin ambargo.
Hadi lan.
Abi. Yetiştik.
İyi bacım erken geldiniz ya, hiç gelmeyeydiniz yani. Vallahi sayenizde bütün denizdeki balıklar karaya evrimini tamamladı yani. Artık biz de ne yapacağız? Karadan avlanacağız.
Hayırdır? Kimi avlıyorsun Sefer Reis?
Anda şu iki ayaklı solungaçlı hain geç var ya onu.
Bunun burada ne işi var?
İş dilenmeye gelmiş garibim.
Nereden geldiyse oradan dilensin işini haspam. He. Burada ona iş verecek adam daha anasının karnından doğmadı.
Yanılıyorum bacım, doğdu. Adı da Sefer kondu.
Ne? Ne diyorsun abi sen? Aklını mı kaçırdın?
Seyret ve gör. Hüseyin abi, İdris, Yunus, Mustafa, Kuzey. Arkadaşım Kuzey dedim. Sağır mısın, sığır mısın?
Bana mı diyorsun?
Yok babana dedim. Başka Kuzey mi var?
Ne bileyim vardır belki.
Yok. Senden sonra kimse çocuğuna Kuzey adını koymadı buralarda. Daha önce koymuş olanlar varsa da onlar da gittiler mahkeme kararıyla değiştirdiler. Senin gibi hain olmasın diye.
O kadar hainimde niye iş veriyorsun bana?
Niye biliyor musun? Benim senin gibi hain, cibiliyetsiz, haysiyetsiz, karaktersiz bir tane elemana ihtiyacım var.
Eyvallah.
Naş. Naş.
Pardon.
E gel bir de akşam yemeğine davet et istersen abi. Sen ne zamandan beri ekmeğini hainlerle bölüşür oldun?
Bacım ben ayağıma gelen fırsatlar tepemem, kusura bakmayın yani. Canını okuyacağım onun. Akşama var ya böyle işsiz kalmak için yalvaracak. Çık ver. Oğlum bak halatı buradan kaldırın bak, takılır biri. Doğru düzgün iş yapın. Güzel tut ha.
Yerler ıslak, basma istersen.
Sana ne oğlum? İstediğim yere basarım, kaptanıyım ben bu teknenin. Allah Allah ya. Lafa bak. Ya istersen buraya basarım, istersen buraya basarım. Al bak, her yere basarım. Kaptanım ben, kaptan. Kaptan dediğin teknenin her yerine basmalı, hissetmeli.
Yeterince hissettiysen çekil git de işimizi yapalım.
Durduğun kabahat, yap. Bana bak, işim bittikten sonra kontrol edeceğim. Sana buraları yalattıracağım. Pis mi temiz mi bana söyleyeceksin.
Sen bana güvenmezsin. Kendin yala kendin test et. Buyur.
Buradan da tuvaletlere gideceğim. Sıkıntı var tuvaletlerde. O duvar deleni bir bulursam elini sıkacağım, tebrik edeceğim. Sayesinde sana böyle koca bir çalışma alanı doğdu yani. <laughs> Allah. Hadi canım. Buradan tuvalete. İstediğim yere basan. Ulan! Ah! Ulan var ya şu kıça. Oğlum! Oh. Oh. Ulan! Uğursuz ya. Oh.
Yağmurlu.
Kuzey! Bitirdin mi tuvaletten temizliğini?
Bitti bitti, git test et.
Midemize sanki bir şey giriyor da çıksın. Hadi git de çabuk şu yemeğe yardım et, yemeğe yap çabuk.
Arkadaş ben senin aşçıbaşın mıyım, ayakçın mıyım? Bir karar ver ya.
Oğlum ben ne dersem olsun, kaptanım ben. Millet aç aç. Dur la dur, dur. Senin şimdi üstünün başının pisliği gidersin mutfağa bütün mikrop bulaştırırsın. Şapkam. Ah ulan oğlum kaptan şapkam gitti, atlasana. Hem bir çimersin bak kendine gelirsin, atla şuraya.
Ya bugün de şapkasız idare ediver.
O zaman sen de bundan sonra işsiz idare ediver ha? Hadi. Ulan var ya vallahi Atlantis'ten gelen adam gibisin ha. Var diyor bana kulağında yüzgeçli elleri falan. Yakında çıkar barnak aralarından. Al kirletmeden. Getir ha içeri at. İçeri at.
Vallahi abi.
Eline sağlık, eline sağlık.
Eyvallah reis. Herkese 100, bana niye 50?
Biz adam olana yüz veriyoruz. Seni de zamanında adam yerine koyduk, çok yüz verdik. Bedelini çok güzel ödedik. Hadi bekleme yapma ya. Beğenmiyorsan ver onu da. Hayret bir şey. Havalara bak. Sanki ejderhası var.